15 Nisan 2025. Bu arıma yeni çerçeveler vermiştim de ilk önce şu körüğü bir ayarlayayım da öyle videoyu durdurayım. Devam edeyim. Evet. İdareten bir körüğü ayarladık. Şimdi birkaç tane arı kaldı zaten. Şimdi burada aslında arıları çok kurcalamıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Sıkıntı varsa, yani bir şey istiyorsa müdahale ediyorum. Etmiyorsa kapatıyorum aslında. Video çekmek için bu arıya bakıyorum. Normalde bakılacak bir durumu yok. Ben buradan görüyorum zaten. 29 Mart'taki referans olarak verdiğim çerçeveyi henüz şey yapmamış. Müdahale etmemiş. 29 Mart'tan beri kabartma eğilimi, arı agresif. Arı agresif. 29 Mart'tan beri maalesef petek örme eğilimini azalttılar. Bakın petek örmüyor. Şimdi bizim burada asıl bu referans için vermiştik bunu. Asıl bizim peteğimiz şu. 29 Mart'ta verdiğimiz iki tane, 29 Mart'ta iki petek vermişiz. İstanbul'a gideceğimiz için o tarihte verdiğimiz peteğin biri de bu. Bunun alt tarafı yavrulu. Üst taraflarına da tam yavru atacak kadar kabartmamış. Aslında alttakiler üstteydi. Ben onları yer değiştirdim. Üstten kabartma yaptığı için. Şimdi bunu da düşürmek de istemiyorum. Şöyle bakayım ben. Yok, yavru yok daha üst tarafta. O üst tarafa bir yavruya geçsin bu. Ondan sonra o sondaki peteği bir içe alırım. Bunu da bir ortaya doğru, geriye doğru alırım. Zaten o arada bu petekleri alacağız biz, bu mini çerçeveleri. İnşallah ana arı üretimi için kafesleme, ana arıyı kafes jantere aldık ama bakalım yumurta atıyor mu atmıyor mu. Dün bir baktım. Birazcık yavru atmıştı. Yumurta atmıştı ama yeterli değildi. Bugün bir daha kontrol edeceğim.
Ona yumurta atarsa zaten ana arı üretimine başladığımız o çerçeveleri alacağım onlardan. Ana memeleri dağıtırken. Evet. Bu da böyle.